İyi hafta sonları diliyoruz. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Ben Görkem İldaş. Haftanın 7 günü Habertürk ekranlarında eğitim konuşmaya devam ediyoruz efendim. Niye? Çünkü YKS tercihleri 13 Ağustos'a kadar devam edecek. Bir baktık şöyle ağırlıklı üniversiteleri konuşuyoruz. Ağırlıklı üniversite tercihlerini konuşuyoruz. Biraz da dedik şimdi hazırda yaz dönemindeyiz. Bir yandan özel okul arayışlarınız devam ediyor. Yaz döneminde çocuğuma nasıl yabancı dilini ilerleteceğim ya da öğrendiğini unutmasın. Bu tür soru işaretlerinizi gidermek için konuklarımı davet ettim. Girne Koleji Eğitim Direktörü Mehmet Tahir Altuğ, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Girne Koleji Yabancı Diller Eğitim Koordinatörü Dilek Ertemel Kara, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi ben günlerdir burada üniversite hocalarını dinlerken hep cümleleri şöyle, işte kendini tanımak, meslek seçerken böyle şuna dikkat etsin, alan seçerken şuna dikkat etsin. Sanki böyle bir anda böyle çocuk kendini çok tanımıyor, bir anda bir şey gelecek. Aa ne Tahir Hocam siz ne dediniz, o bölümün geleceği mi var, bir dakika bu bana göre mi falan. O an karar versin gibi bir baskı içinde hisseden gençler var. Onlarla da çok sık bir araya geliyoruz. Bu işi böyle son ana bırakmamak için ne yapacağız biz?
Şöyle söylediğiniz çok doğru. Yani çok erken yaşlardan aslında başlaması gereken bir süreç bu. Yani meslek seçimini sadece bir güne sıkıştırıp tek bir tane testle bir ilaç verir gibi yönlendirmek asla doğru bir şey değil. Ve çok erken yaşlardan öğrencinin yönelimlerini, eğilimlerini, ilgi alanlarını, değerlerini keşfedip ona göre yönlendirmek lazım. Ve buna göre de sağlıklı bir yaşam yolculuğu aslında sunabiliriz biz öğrencilerimize. Dediğiniz gibi yani son anda ve bir anda verilen kararların birçoğu kariyer yolculuğunda aslında mutsuz yaşamları da beraberinde getiriyor.
Doğru.
Onun için biz çok erken yaşlardan itibaren, hatta anaokuldan itibaren kişisel gözlemlerle birlikte öğrencinin işte özgüvenini, iletişim becerilerini, değerlerini, kendini ortaya koyduğu alanları ya da kendini daha iyi hissettiği alanları keşfedip o alanda yönlendirmeye başlıyoruz. Anaokuldan itibaren başlıyoruz aslında buna.
Hı hı.
Çünkü lise düzeyine geldiğiniz zaman artık buna bir şekil verip yönlendirmeniz gerekiyor.
Evet.
Ve biz mizaç temelli rehberlik programı ile birlikte anaokuldan itibaren başladığımız bu programlarda özellikle rehberliği çok önemsiyoruz. Biz işte genç kariyer çalışmasıyla, koçluk çalışmalarıyla ve deneyimleme fırsatlarıyla meslekleri, yolculuğunu deneyimleme fırsatlarıyla yaşayan diploma dediğimiz çalışmalarımızda öğrencinin kendi ilgi alanlarını, yeteneklerini keşfedip kendine bir gelecek inşa etmesini sağlıyoruz.
Evet. Hı.
Ben bunun çok çok önemli olduğunu...
Yani böyle adım adım bir tuğla koya koya, tıpkı yabancı dil gibi.
Tabii, tabii, tabii.
Yani yabancı dil öğreniminde de hep öyle ya, yani işe ders gibi çözülmesi gereken bir problem gibi bakınca milli meselemiz haline geliyor.
Kesinlikle.
Ama buna böyle maruz kaldıkça, küçük yaşta başladıkça işler sanki daha kolay gidiyor o tarafta da.
Kesinlikle size katılıyorum. Hep şunu söylüyorum, yakın çevremde bana şunu soruyor. İşte hocam çocuğum artık 4 yaşında, 5 yaşında, ne zaman yabancı dile başlayalım? Ben her zaman şunu söylüyorum, bana kalırsa doğduğu andan itibaren.
Çünkü ne kadar erken o kadar iyi. Çünkü belli bir yaştan sonra öğrenilen dil çok kalıcı olmuyor, biraz ezbere dayalı oluyor. Dolayısıyla ne kadar erken yaşta başlarsak çocuğumuzu, öğrencimizi dile maruz bırakmaya, o kadar daha kalıcı, daha uzun süreli oluşuyor dil kavramı.
Bir de böyle sınıfta da sadece hadi bakalım dersimiz bugün İngilizce gibi de olmuyor. Yani hani daha söylediğiniz o kalıcı olsun, yaşamın içine entegre olsun dediğimizde ama nasıl okullarda şu anda böyle olmuyor da nasıl oluyor?
Olmaz, evet. Hı hı.
Ne gibi farklılıklar var dil öğretiminde?
Şimdi şöyle, biz kendi kurumlarımızda şuna çok dikkat ediyoruz. Evet, tabii ki her okulun belli bir ders saatinde yabancı dil öğretimi var.
Hı hı.
Ama şu doğru değil, yani velilerimizin şu beklentisi olmasınlar. Ben çocuğumu yıllardır özel okula gönderiyorum ama çok da bir şey verim alamadım dendiği zaman aslında şunu yapmak lazım. Evet, ders bitti dediğiniz gibi 40 dakika kitapları kapattık, ödevler verildi değil.
Tamam.
Kesinlikle çocuğu her ortamda maruz bırakmak lazım. Biz öğretmenlerimizden şunu istiyoruz. Dersin dışında da işte koridorda, kantinde, yemekhanede, kütüphanede, hatta revirde mutlaka öğrencilerle yabancı dil konuşsunlar.
Hmm.
Günlük yaşam becerilerini bu şekilde öğrensinler ki hem bir bakış açıları olsun hem bir vizyon öğrensin çocuklar.
Hem de maruz kalsınlar.
Maruz kala kala öğrensinler istiyoruz.
Hı.
Bizim hedefimiz bu.
Geçen gün bu yabancı dil öğrenimini konuşurken katılıyor musunuz? Bir hocamız şey dedi, yani ana diline hakim olan çocuğun daha iyi yabancı dil öğrenmeye yatkın olduğunu gözlemliyoruz. Yani ana dil hakimiyeti çok önemli dedi.
Tabii ki önemli. Öncelikle her zaman söylüyoruz. Kendi dilimiz, kendi değerlerimiz tabii ki çok önemli.
Hı hı.
Ama bizler artık öğrencilerimizi dünya vatandaşı olarak yetiştirmek istiyoruz. Dolayısıyla bunun için de yabancı dile hakim olmaları da bir o kadar önemli.
Evet. Şimdi yani bir hep böyle geleceği hazırlama kilit kelimesi. Hani bugün var. Bir yandan da işin ironisi ilerleyen zamanlarda da böyle anda kalmak, bugün de kalmayı falan öğrenmeye çalışacaklar yetişkinliklerinde. Ama biz çocuklara hep şey diyoruz yani bugün yaptığın tercihi yarın yaşayacaksın.
Evet.
Geleceğin eğitimi, geleceğin insanı, geleceğin mezunu. Hep böyle bir gelecek vurgusu içerisinde gidiyoruz. Şu anda diyeyim ben size, eğitimin temel öncelikleri ne olmalı ki bizi geleceğe taşısın?
Ya şöyle, az önce söylediğiniz şey çok önemli bir şey. Ben tabii okulların artık bir beceri geliştirme alanı olması gerektiğini düşünüyorum. Biz kendi programlarımızı uygularken, çalışmalarımızı, içeriklerimizi hazırlarken özellikle buna göre hazırlıyoruz. Çünkü bilmediğimiz bir geleceğe çocuk yetiştiriyoruz.
Bilinmeze doğru.
Bilmediğimiz bir mesleklere öğrenci yetiştiriyoruz. Bu noktada bir de artık okullar sadece bilgiyi verdiğimiz alanlar değil. Çünkü bu çağda, bu çağın bence en büyük problemlerinden bir tanesi teknolojiyle, yapay zekayla, dijital uygulamalarla Bilgiye erişmek o kadar kolay ki. Sadece bilgiye erişmek değil bizim derdimiz. Aslında onu anlamlandırması, kullanmayı öğrenmesi ve bence biz kendi okullarımızda da uyguladığımız içeriklerde, planlarda en fazla dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi öğrencinin dediğim gibi bir beceri kazanması ve bence bunun başında da gelen becerilerden bir tanesi öğrencinin kendini upgrade edebilmesi, yenileyebilmesi, güncelleyebilmesi, uyum sağlayabilmesi, değil mi?
Hmm. Hmm. Adapte olması her yenilik karşısında.
Dayanıklılık. Önümüzdeki çağın bence en önemli sorunlarından bir tanesi de bu olacak. Öğrenci dediğim gibi 20 yıl sonrasında bugün ilkokula başlayan veya anaokula başlayan bir öğrenci 20-25 yıl sonra hayata atılacak. Ama 20-25 yıl sonra nasıl bir dünyanın bizi beklediğini asla bilmiyoruz ve bunun için de eğitim planlarımızı, programlarımızı hazırlarken öğrencilerin becerilerini geliştirmeye dönük, öğrencilerin kendini yenilemesine, öğrenmesine, araştırmasına imkan tanıyacak proje temelli öğrenme alanları oluşturmakla olur.
Hmm.
Ve artık yine söylüyorum, okullar sadece bilgiyi edinmek için gidilen yerler kesinlikle değil.
Yerler değil. Yabancı dilde de öyle yine aynı şekilde. Yani sadece akademik başarı için biz bu yabancı dili, ya şuna gireceğiz de bir yabancı dil puanı gerekiyor gibi bir şey değil. Yani dünyayı anlamak, algılamak, o dünyayı bir şey üretmek için.
Tabii ki. Şimdi yabancı dil öğrenen bir öğrenci, şimdi size bir anne olarak, bir veli olarak kendimizden pay biçelim.
Hı hı.
Çocuğumuz okuldan geldikten sonra yabancı dilde bir şarkı söylediğinde ya da bir cümle kurduğunda ne kadar mutlu oluyoruz. Çocuğun da özgüveni artmış oluyor. Çünkü hem o dili öğreniyor, hem o dilin konuşulduğu ülkeyle ilgili bilgiler ediniyor, kültürü öğreniyor, önyargılarından vazgeçiyor, kendine güvenen bir birey oluyor.
Hmm.
Dolayısıyla kendine güvenen bir birey nedir? Başarılı olan bir bireydir. Kendini ifade edebiliyor doğru zamanda, doğru yerde. Ben burada bir şeyin altını çizmek istiyorum özellikle. Bir de kendi kurumlarımızda bizim Oracy Approach dediğimiz bir yaklaşımımız var. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum Görkem Hanım izninizle. Şimdi sadece dili konuşmak değil, dili konuşurken de doğru göz teması kurmak, işte mimiklere dikkat etmek, ses tonumuzu vurgulamak.
Hmm.
Biz dili öğretirken diğer derslerle birlikte bu yaklaşıma da çok önem veriyoruz.
Hı hı. Ya şimdi bir de şu da var mı hocam yabancı dil öğrenirken? Öğrencilerin işin içine dahil olması dedik, eğlenmesi dedik ve özgüven orada dikkatimi çekti. Çünkü yetişkinlikte o çekimserlik, hata yaparım korkusu biraz galiba geçmiş öğrencilik tecrübelerimizden kalma.
Tabii canım, evet.
İşin o kısmı yani hani kendine özgüveni olsun zaten ileride bunun üzerine katacak.
Hı hı. Kesinlikle. Ya şimdi bizim zamanımız demek istemiyorum.
Ona da dikkat etmek lazım.
Yani öğrencilik yıllarında tabii çok da eskiye gitmemek lazım.
3-4 yıl önceden bahsediyoruz. <laughs> Çok da eski değil. Evet.
İşte öğretmenler de biraz daha bu konuda katıydı. İşte doğru telaffuz edilecek, yanlış olmayacak. İşte öğrenciler biraz acımasızdı. Ama şimdi artık öyle bir algı yok.
Öyle bir durum yok. Daha rahat.
Çok daha rahat, yanlış yaparak öğreneceğiz, yanlış yapacaklar.
Hı.
Telaffuzda tabii ki biz native olmadığımız için yanlışlarımız da olacak ama önemli olan kendini ifade edebilmek, Evet, ben artık bu dili konuşuyorum.
Çabalamak. Evet.
Çabalamak ve bunun için tabii ki bol tekrar.
Bol tekrar yapmak. Bu arada tekrar demişken şu anda yaz tatili için bir öneriniz var mı?
Şu anda öğrenci tabii ki.
Nasıl tekrar?
<laughs> Yani şöyle, artık kitap okumaya çok tercih etmiyor çocuklarımız maalesef ama ben hep şunu söylüyorum.
Belki kitap okumak mı?
Şimdi oyun oynuyorlar. Bu kaçınılmaz bir şey. Dijital işte bir takım platformlar var. YouTube'da videolar izliyorlar. Eğer bunları yabancı dilde yaparlarsa emin olun farkında olmadan öğrenecekler ve kalıcı bir kazanım.
Altyazı olsun mu olmasın mı?
Başlarda belki ama zamanla hayır.
Hı hı. Onu da olmasın.
Bir süre sonra altyazısız emin olun farkında olmadan çok daha güzel, iyi öğrenecekler ve kalıcı olacak bu öğrenme.
Şimdi Dilek Hocam az önce dedi ki Tahir Hocam, veliden örnek verdi. Çocuğumuz gelip güzel bir şekilde bir İngilizce şarkı söyledi. Aa ne güzel diyoruz, seviniyoruz onun adına dedi. Şimdi ben konuyu veliye getirmek istiyorum burada. Her yaş grubunun velisinin tepkisi farklı oluyor. Şimdi ben anaokulu velisiyle lise velisinin okuldan beklentisi de elbette ki farklıdır. Yani birinde işte taze yiyor mu, organik mi, memnun mu, güvenli mi, eve yakın mı falan diyor. Diğerinde bir anda size diyor ki sınavı kazandırın bu çocuğa. Bu yaklaşım doğru mu? Her yaşta okul kriterleri farklı mı olmalı?
Her yaşta tercih yaparken tabii ki kriterler farklı olmalı. Az önce söylediğimiz gibi yani biz meslek seçimini tek bir maddeye indirgeyip tek bir dönemde yapamayacaksak eğer yine aynı şekilde okul tercih ederken de her yaş grubu için aynı kriterleri göz önünde bulundurup bir tercih yapamayız. Çünkü anaokul öğrencisinin aslında beklentisi çok farklı veya okuldan alması gereken şeyler çok farklı. Sosyal, duygusal bir gelişim alanı iken ilkokulda daha farklı olabiliyor. Ortaokula geldiğiniz zaman bambaşka bir süreç sizi bekliyor. Liseye geldiğiniz zaman artık yaşam yolculuğuna hazır bir genç görmek istiyoruz biz. Yani bunlara dönük programları bence inceleme. Okul öncesinde bence en önemli olan şey bir bağ kurabilmek. Yani çocukla bağ kurabilen bir ortam oluşturabilmek, sosyal ve duygusal anlamda gelişimine iyi bir şekilde imkan tanımak. İlkokula geldiğiniz zaman artık öğrenmenin kalbi diyorum ben ona. Öğrenmenin kalbinde öğretmen ve öğrenci ilişkisi yatıyor ve o çok çok önemli bir şey. Öğretmenle kurulan bağ için yapılan çalışmalar, biz özellikle az önce de bahsettiğim gibi yapay zeka destekli işte mizaj temelli rehberlik programımız var. O raporlar, gelişim raporları ile birlikte öğrenciyi çok sağlıklı bir şekilde hem tanıyabiliyoruz hem de yönlendirebiliyoruz. Ortaokula geldiğinizde de artık öğrencinin kendini tanımaya başladığı ve bir yön aradığı bir dönem ve o dönemde de artık yine akademik izleme süreçleri var. Akademik açıdan güçlü bir takip sisteminin olması, dijital platformların bu konuda daha da artık güçlenmesi gerektiği, koçluk sistemi dediğimiz öğrenciyi daha bireysel anlamda takip edebileceğimiz sistem kurgularının olması lazım ve Tabii ki bence daha erken yaşlarda da başlıyor ama o dönemde yine ebeveyn atölyelerinin olması gerekiyor. Öğrenciyle ve okulla olan bağın güçlenebilmesi açısından. Çünkü üç ayağımız var: okul, öğrenci ve veli.
Tabii.
Liseye de geldiğimiz zaman artık dediğim gibi gençler kendi geleceklerini inşa etmeye çalışıyorlar.
Tabii daha, sorumluluğu daha fazla ele alıyor artık.
Tabii orada da bir yön veriyorsunuz, bir kariyer şekillenmesi sağlıyorsunuz. Bu konuda da işte yine öğrencilere yön verebilecek içeriklerin, planların, programların olduğu bir okul olması gerekiyor.
Yapılması gerekiyor.
Biz de burada Genç Kariyer Programı ve Yaşayan Diploma ile birlikte öğrencilerin hem yaşam becerilerini, iş hayatındaki becerilerini edinmeye imkan tanıyacak programları ve tercih ettiği mesleği deneyimlemesine imkan tanıyacak programlar sunuyoruz.
Peki siz Girne Koleji'nde şunu yapıyor musunuz? Velilere bir gelin biz size bir eğitim verelim, beklentilerinizle ilgili bir bilinçlendirme toplantıları yapalım. Yani bu kısmı da aynı öğrenci ele aldığımız gibi almak gerekir diyorsunuz değil mi?
Tabii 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 ki hem anaokuldan başlayıp <clears throat> lise son sınıfa kadar, yani öğrencinin yaşam yolculuğuna, üniversite hayatına başlayacağı ana kadar bütün kademelerde ve her yaş grubunun özelliklerini gözeterek öğrenci rehberliği ile birlikte veli rehberliği de çok önemli.
Gidene kadar. Veli rehber. Dilek Hocam, veliler açısından soruyorum. Şimdi bir arkadaşım, eğitimci bir arkadaşım anlattı. Çocuk 0-2 yaş grubu arasında okul öncesi eğitim görüyor.
Hı hı.
Ben diyor çocuğu bu okuldan alacağım diyor aile. Ne oldu diyorlar. Ya sizin diyor İngilizce öğretmeniniz native değil diyor. Şimdi diyorlar ki ya sizin çocuk daha yeni, hani az önce yürüdü, daha tam Türkçeyi konuşamıyor. Niye endişelendiniz? İşte hikaye saatimiz var, resimli kitaplara bakıyoruz.
Hı hı.
Siz ne bekliyordunuz ki diyorlar. Şimdi tabii eğitimci arkadaşım da hani bazı böyle çılgın veliler var gibi anlatıyor. Halbuki bir başkası da şöyle değerlendiriyor. Evet tabii ki 0-2 yaşta duyuyor çocuk, kayıt ediyor. Ne kadar erken o ortamın içinde bulunursa o kadar kendi dili gibi yakından öğreniyor. Bunu nasıl bakmak lazım? Veli bu yabancı dil meselesine okuldan beklentisi ne olmalı yani? Ama gerçekçi bir beklentiden bahsediyorum.
Şimdi gerçekçi beklenti şu, yani veli tabii mucize beklememeli okuldan. Şöyle düşünün, bir çocuk doğduğunda sadece anne babası ya da işte etraftan duyduğu Türkçeyle, yani kendi ülkemizden bahsediyorum, 2 sene sonra bir çıktı alabiliyorsunuz ve sürekli o dile maruz kaldığı halde. Bakın hani buradan pay biçebiliriz. Dolayısıyla velilere şunu söylüyorum, veli arkadaşlarımıza, <laughs> okullardan mucize beklemeyelim. Tabii ki okullar eğer yabancı dil ağırlıklıysa çok beklentimiz yüksek olabilir ama tamamıyla evet benim çocuğum artık süper İngilizce öğrendi, süper Almanca öğrendi diye bir beklentiye girmememiz gerekiyor. Çünkü okul dışında da az önce bahsettiğim gibi doğal bir ortam yaratmak lazım bu çocuklara. İşte normalde konuşurken de ya da bir diyelim ki oyun oynayacak çocuk telefonda, artık bu kaçınılmaz bir son. Yabancı dilde onu oynasın. Dolayısıyla Kalıcı olacak, uzun süreli olacak ve asıl orada maruz kalacak.
Yani hem okulun içinde hem okulun dışında desteklenmesi lazım. Kültürel olarak da böyle sokakta, sahada, gittiğimiz yerlerde çok İngilizceye maruz kalmadığı için diyorsunuz.
Kesinlikle, evet.
Belki okullar geziler düzenliyor bununla ilgili, değil mi?
Şimdi
Dışı
Yabancı.
evet, gezilerimiz
gezileri,
Yurt dışı
de,
yaz
gezileri.
yaz
Yaz
okullarımız oluyor.
okullarımız var, gezilerimiz var, akademik geziler var, turistik geziler var, MUN projeleri var.
okulları oluyor.
Tabii ki imkanı olan her ailenin göndermesini destekliyorum bu okullara. Hem çocukların sadece yabancı dil öğrenmek için değil de özgüvenleri, işte aileden bağımsız, yabancı bir ülkede tek başlarına mücadele etmeleri, survive etmeleri. Düşünsenize çocuk restorana gidiyor, yabancı dilde sipariş vermek zorunda.
Tabii.
Orada bir mecburiyet oluyor ve yapabiliyor onu orada.
Şimdi son saniyeler Tahir Hocama sormak isterim.
<laughs>
LGS ek tercihleri de var. Ailelere belki genel bir uyarı niteliğinde bu bölümü noktalarız.
Ya tabii o dediğim gibi öğrencilerin o dönemi çok kritik bir dönem ve bu tercihleri son ana bırakmakta sağlıklı bir şekilde yapmaya imkan tanımıyor. Ama öğrencinin yine ilgi alanlarını, öğrencinin becerilerini ve öğrencinin o şimdiye kadar oluşturduğu değerleri mutlaka göz önünde bulundurarak bir tercih yapsınlar ve mutlaka öğrencinin kalbine dokunacak şekilde ilerlesinler. Bence çok çok önemli çünkü iç motivasyon için bu çok değerli.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Konuklarım Girne Koleji'ndendi. Mehmet Tahir Altuğ, Girne Koleji Eğitim Direktörü ve Yabancı Diller Eğitim Koordinatörü Dilek Ertemel Kara bizimleydi.
Biz teşekkür ederiz.
Bu bölümü noktalıyoruz. Birazdan üniversite eğitimi konuşacağız. Yolculuğumuz Gaziantep olacak.